Arkadaşlar bir tek influencer'ınız geldi. Kendimi de şöyle göreyim. Gerçekten bittim. Bugün günlerden 22.02.2022. Uğurlu bir gün olacak dediler. Güzel şeyler dileyin dediler. Diledim bu arada. İnşallah uğurlu da olur ama ben çok yoruldum bugün. Pertim çıktı. Ev şu anda leş gibi. Taşınalı yine oldu bayağı. Çok olmadı da. Mutfağım daha yeni yapıldı. Yani kulpları takıldı bugün. Bugün de canlı yayın var. Ve canlı yayınımızın konusu tarif yapacağız ve sağlıklı beslenme hakkında konuşacağız. Tabii ki en sevdiğim şeylerden biri ama şu an mutfağım dapdağınık. Hiçbir şeyim yok. Ben de gittim alışveriş yaptım. Son dakikaya bıraktım. Benim hatam. İşte AVM'de bunları taşıyacağım diye canım çıktı. İşte tabak, çanak, çatal, bıçak, hani hiçbir şeyim yoktu. Sıfırdan aldım her şeyi. Melis eski şeylerin nerede derseniz de Göce'ye götürdük biz onları. Göce'ye de hep yazın gideceğiz, geleceğiz. Oradan getirmedim oraya. Lokum ne yapıyorsun lokum? Neyse. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Bugün bulaşık makinem geldi. Size bulaşık makinemi detaylı göstereyim. Yine Bosch markasınınkini aldım çünkü bu da Bosch. Hani takım olsunlar diye düşündüm. Bunlar Siemens mesela. Daha sonradan ileride canım isterse, burada çok uzun süre kalırsam değiştiririm. Hepsini takım yaparım. Bu 4 programlı, 6 programlısı ve 8 programlısı vardı. Sizlere sordum ve genelde herkes Melis zaten Eco'yu kullanıyorsun, hep öyle kullanıyorum ve fazla programa gerek yok dediler. Bu babamın bana hediyesi, ev hediyesi. Yine kapı çaldı. Merhaba, çok teşekkür ederim.
Bu mudur efendim? Sürekli basılı tutarsanız karşı tarafın sesini duyamazsınız.
Evet, duyamam. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Uğraştırdım sizi. Ya, klasik bir bulaşık makinesi. Şimdi deterjan da söyledim. Deterjanım yoktu. Her şeyi yıkayacağız. Meraklı, meraklı. Keşke sen de iş yapsan lokum. Mutfağımı göstermedim. Çok beğenmedim çünkü. Bence kulplar güzel olmadı. Ben aslında mutfağımı böyle hayal etmemiştim ve böyle istememiştim. Kolay temizlensin diye dümdüz yapmışlar. Hani benimki böyle girintili çıkıntılıydı ve eski tarzdı. Bu kulplar ona yakışıyordu. Ama hiç problem yapmayacağım artık. Yeni oldu en azından. Sizinle bir şimdi aldıklarımı göstereyim. Yere mi otursam ki ya da şurada yere oturayım. Yer de pis midir acaba? Artık zaten leş gibi olduk ya. Çok olmadı bu açı. Niye böyle oldum? Bir de regliyim o yüzden herhalde. Bugün bir AVM'ye gittim. MR AVM. Evime de yakında. Çok güzeldi. Sakindi. Kimseler yoktu. Mutfak alışverişi yaptım. Bugün hem canlı yayında tarif yapacağım için mutfağım güzel gözüksün istedim. Hem de ihtiyacım olan şeyleri aldım. Evet, en ihtiyacım olan şey olmazsa olmaz. <laughs> Elemazo'dan Amerikan servis aldım. Ama neden bunların adları Amerikan servis? Amerikalılar mı acaba bulmuş? Neyse, rengi çok hoşuma gitti. Hasırı da vardı ama yeşil, tabak takımım yeşil. O yüzden uyumlu olur diye düşündüm. Yani yeşilli beyazdı. Bu olmaz.
Sonracığıma sarılmış. Bunlar çok tatlı. Bakın. Çorba içmeye beklerim. 2 tane aldım. Belki bir arkadaşım gelir diye. Şöyle çorba kaseleri bu şekilde. Rusya'da içtiğim çorbanın kasesine benziyor gulaşı yaptıkları. Evde ben de tarifler yapacağım için bence güzel olur. Fotoğraflarda da güzel çıkar. Aslında bunları direkt bulaşık makinesine yerleştirsem de olurdu. Sonra şöyle saklama kapları aldım. Bunlar da Bella Maison'dan. Çok kaliteli ve güzel gözüküyorlar. Şöyle pıt pıt. Bu arada bunların hepsinin linkini var. Bunlarım var. Ama çorba kaselerini bulamadım. Eğer bulursam onları da eklerim. Hani aşağıya bırakacağım. İndirimdeydi. Şöyle bir servislik aldım. Bunun da kenarları yeşil. Kırığı mırığı var mı? Yok. Böyle altı da bu şekilde pasta, kek koymak için. Bugün bunu kullanırım. Bu arada ben canlı yayınlarda çok çok heyecanlanıyorum ama açacağım uzun zamandır yapmadığım için ve eşyalarım hazır olmadığı için şu an çok stresliyim. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Sizler de çok beğendiniz ama Melis yazılı alma karışık durur diyenler de oldu. Ama bence öyle çok karışık değil yazısı. İşte buna şeker koyacağım. Ben şeker kullanmıyorum biliyorsunuz. Başka bir şey koyarız şeker yerine. Hindistan cevizi şekeri koyarız. Şaka yaptım bu arada. Minik saklama kabı, işte kahve, baharat bir şey lazım olur mutlaka. Yine şöyle bir servis tabağı. Takım ikisi. Bu da tea. Buna mesela poşet çaylarımı doldurabilirim çeşit çeşit. Burada kaşık bıçaklarım var. Aslında Jumbo'nun çok güzel bir seti vardı. 1400 liraydı. Bana çok yüksek geldi ama annem dedi ki hani normal fiyatlar öyle. Eğer kaliteli bir çatal bıçak takımı istiyorsan. Neyse ben de idareten ona 1400 lira vermek istemedim ve gerçekten çok kibar, güzel gözüküyor bu benim aldıklarımda. Bella Maison'dan set yap. Bella Maison'dan aldım. Bu böyle 500 liraya geldi hepsi. 6 kişilik. Ve bence gayet şık. Ben böyle çatalda şuraya kadar olanları seviyorum. Hani yarım olanlar oluyor ya, onlar bana güzel gelmiyor. Böyle bir set. Diğerleri de o şekilde. Yine çok ihtiyacım olan bir şey. Sanki hiç mumum yokmuşçasına. O kadar lazım olan şey arasında netlemiyor galiba. Mum aldım. Çünkü şu ucu hoşuma gitti. Normal mum gibi değil ya. Bunların yanması hoşuma gidiyor. Ve kokusu çok güzel. Gingerliymiş. Soya diyor %100. Vegan ve organik. Bunlar böyle insan tıkamıyor. Zararlı mumlar değil.
Orada çalışan kişi bana tatlı bıçağı istiyor musun dedi. Ben dedim ki bu bıçakla tatlı bıçağının ne farkı var? Benim için bu bıçak tatlı bıçağıdır. Meğersem onlar böyle burası tırtıklı olmuyormuş. Almadım. Bence gerek yok. Ah buram acıdı. Bir de annem dedi ki hani bu jumbolar çok pahalı falan ya. İnsanlar genelde günlük kullanım için bir normal alıyor. Bir de o pahalıları alıyor. Pahalıları da misafirlerine kullandırıyorlar. Ben dedim ki anne hani ben kendimi böyle ne bileyim kendim değerli şeyleri kullanmak isterim, eskitmek isterim. İlla hani misafirler gelecek diye değil, tabii ki onlara da özenirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Hani bence kendimiz en değerliyiz ve kendimiz kullanalım ya. Güzel olan şeyleri niye kendimizden sakınalım? Öyle düşündüm. Karaca'dan aldıklarıma geçersek. Bu arada ben mağazadan aldığım için biraz kazıklanmış gibi hissediyorum. İnternette bunlar daha ucuzdu. Yani öyle düşünüyorum ya da daha ucuz versiyonları vardı. Mesela bu yarı fiyatınaydı benzer bir şeyi. Bıçaklar var. Victorinox bıçaklar. Bunlar ben İsviçre'ye gittiğimde İsviçre bıçağı diye biliyorum. İsveç mi? İsviçre mi? İsviçre, İsviçre. İsviçre'de çok satılıyordu ve daha uygun fiyatlıydı Türkiye'den. Böyle ömürlük aşırı aşırı iyi kesen bıçaklar. Hadi. Küçük tabaklarım yok çünkü. Minik tabaklar aldım. Tabakları da hem kahvaltılık hem de tarif verirken işte içine kakao koyuyorum, bal koyuyorum ya. Bu da kafiymiş. En çok içtiğimiz şey. Yine un mun koymak için. Çok güzel bir vazo aldım salona. Elektrikli bu yalnız. Bunun bir sürü rengi de vardı ama bu rengi çok hoşuma gitti. Bence yakışır. İçine taze çiçekler koyacağım. Caddede hep böyle taze çiçekler satılıyor ya, özeniyordum ama hani neye koyacağımı bilmiyordum. Bunu olabilir belki. Bu da en büyük boyu. Her boyundan bir tane aldım. Şöyle tatlı mı tatlı Paşabahçe'den minik kek kalıbı. Bu Bursa'da da vardı. Kekler çok güzel kabarıyor ve eğer benim gibi işte yalnız yaşıyorsanız ya da iki kişi yaşıyorsanız bu iyi oluyor. Fazla fazla yememiş oluyorsunuz. Bir de yine çok tatlı bir şey. Bakın minik bir damacana. Bunu ben ilk defa gördüm. 1,5 litre. Hani suyumu doldururum diye düşündüm. Sen büyüyünce damacana mı? <laughs> İğrenç yaptım. Neyse, espri yapmıyorum. Bakın cam minik damacana. Kapağı burada. Malzeme söyledim. Şöyle organik yumurta. Burada ham kakao var. Diğerlerinde şeker ilavesi oluyor. Badem unu. Maalesef bu badem unlarının falan fiyatı çok artmış. Üzüldüm. <laughs> Azar azar kullanacağım. Burada başka çakra kutusu var. Getir'den gelenler var. Burada da yine malzemeler var. Glutensiz yulaf ezmesi aldım. Fındık unu aldım. Tarif glutensiz olacak çünkü. Ben burayı toplayayım ve önce çöpleri atayım, sonra bulaşık makinesini doldurayım. Çakra kutusunu falan sonra açarız. Acelemiz var.
Bir şey almayı unuttum. Böyle kekin... Başım çok döndü birden. Ay bayılacak gibi oldum arkadaşlar. Oh. Kekin kalıbını yağlamak için fırça. Şimdi de canlı yayında haşur huşur elimle de yağlayamam.
Show ya. Show me the car when you turn me on. Go away, tell me you want me down. Done it, I done this before you fall. I won't catch you, don't know I'm stalling. 'Cause you love to have 'em all crying. Calling me sweet, telling me you need me. But I'm from a city that's ice cold. I give 'em this and the more I go. 'Cause you a bad money, she don't love money. She break hearts real fast like money. Wanna swim down to the deep end. Wanna know all my secrets, honestly. Can you keep it real? 'Cause honestly, I can tell.
Çalıştıralım bakalım. Eco 3 saat diyor. Çok fazla. 3 saatimiz yok. 59 dakika olması gerek. O zaman bunu seçiyorum şu an. Mecburen. Ve start. Hadi bakalım. İnşallah bozuk değilsindir. İnşallah çalışırsın. Anneciğim. Anneciğim artık bulaşık makinemiz dolduğuna göre yemeklerimizi yapabiliriz. Ben kamerayı şimdi bırakıyorum. Umarım sizin bunu izlediğinizde benim yayınım çok güzel geçmiş olur. Şu kutuları açmak için birazcık tipimi düzeltmek istemiştim. Ben de gözükeceğim için hep ama yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ev hali. Şimdi şu kargoları birlikte açalım bakalım neler gelmiş. Hatta güzel arka planımı da alayım. Gel bakalım gel. Seni dur dur ayaklarını da sileyim dur. Her yerde geziyorsun. Yıkamam gerek lokumu. Bir böyle kedi şampuanıyla. Oh. Şimdi hızlı hızlı paketleri açıyorum çok fazla oyalanmadan. İlk paketimiz nevresim takımı. Toplamda böyle 3 tane nevresim takımı aldım. Biri ilk gece. Bunlar daha gelmemişti. Bir tanesi English Home'un böyle otel nevresim takımları olur ya, çizgili, bembeyaz. Ben çok seviyorum onları. Pofidik pofidik olur. Tam otel yastığı da aldım. Bir de böyle Madame Coco'nun gri tonlarında. Biliyorsunuz benim yatak başlığım da gri. Şöyle kırçılları da var. Çok hoşuma gitti. Bir modelini aldım. Ben Madame Coco'nun, English Home'un işte nevresim takımlarını seviyorum. Fiyatları da öyle çok uçuk olmuyor. Bu da indirimdeydi. %50 indirim vardı. Ekleyeceğim linkini olanların. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Açalım bakalım.
Ses çok kötü bir ses çıktı. Genelde internetten söylediğim bitkiler çok güzel geliyor. Ama benim söylediğim yer başkaydı, bu başka bir yer. O yüzden nasıl geldi bilmiyorum. Yorumlar iyiydi. Böyle sarılı halde geldi. Bunlar bambu. Gitti. Parmağım gitti arkadaşlar. Gitti. Çok derin kestim. Çok derin. Ben bakamam. Uf, kan görünce çok kötü oluyorum. Uf, salak mıyız ya? Neyse, uğruna elimi kestiğim, oluk oluk kanlar akıttığım bambularım. 1, 2, 3, 4, 5. Çünkü bambular arkadaşlar tek sayıda olursa eve uğurlu geliyormuş. Yüzüm hep böyle olabilir elim acıdığı için, kusura bakmayın. Ben bunu deve tabanı olarak mı söyledim acaba? Deve tabanı bana kocaman geliyordu. Bu bayağı küçük. Böyle beklemiyordum açıkçası. Bir siparişlerimden bakacağım bu deve tabanı mı diye ama sanırım evet bu deve tabanı. Neyse ben büyütürüm. Yine de güzel. Bunu o zaman yere değil de böyle bir şeyin üstüne koyabilirim. Güzel bir saksıyla birlikte. Oh. Devam edelim. Haydi. Ah lokum, seni keseceğim yanlışlıkla, Allah korusun. <laughs> Üstüne oturmuş. Bunu evle alakalı bir sipariş değil. Oysho'dan, Oysho indiriminden söylemiştim. Göstereyim mi? Bence gösterebilirim. Zaten içinden bir tane minik bir şey çıktı. O da böyle bir tiril tiril üst medium kalmıştı. Medium aldım rahat olsun evde diye. Bu evde giymelik bir şey. İndirimdeydi dediğim gibi. Burada küçük bir paketimiz var. Bu da ev için olmayabilir. Bunu da bir açalım. Bu da Oysho. Niye Oysho böyle ayrı ayrı göndermiş bilmiyorum. Yine bunu da evde giymek için aldım askılı. Bunlar %50'den fazla indirimdeydi. Bunların hepsini tek paket yapayım ve bunlar çöpe gitsin. Bir Oysho'muz daha var. O da şöyle. Bunu da böyle askılı, strapless işte üstlerin içine giymek için aldım. Böyle direkt sarıyor ve göğüslerinizi topluyor. Bayağı kurtarıcı bir parça olacaktır diye düşünüyorum. Bu da böyle 100 liraya düşmüştü diye hatırlıyorum. Böyle Oysho boşuna paket ziyan etmiş tek tek yollayarak. Bu ne? Allah Allah, bomboş bir şey. Boş şişe. Bunu ben neden söylemişim ki boş şişeyi? Bunu bilmiyorum.
He, anladım. Lokum bak bu seni ilgilendiriyor. Sana gelmiş. Fiyatı uygun diye söyledim açıkçası. Bir de biraz değişikti. Ama çocuk buradan nasıl su içecek? Ben onu tam olarak anlayamadım. Mudo paketimizde devam edelim. En güzel şeyler bence Mudo paketinde var. Mudo'da indirimin üzerine ek sepette %15 indirim vardı geçen sefer. Son bir ürün kalmıştı ve bunu aldım. Buna böyle makyaj malzemelerimi, parfümlerimi koyarım diye düşündüm. Metalden yapılmış. Biraz yamuk gibi ama. Neyse, gayet kaliteli. Bunun siyah rengi de vardı ve beklediğimden büyük geldi. Yorumlarda küçük diyorlardı ama küçük değil. Bunu yerleştireceğim. Şöyle bir TV battaniye ünitesi ne? <laughs> Bir TV battaniyesi söyledim. Bunun desenlerini beğendim ve bayağı pofidik. Bayağı bayağı pofidik. Çok güzel. Bunu hemen yıkayıp üstüne koymak istiyorum. Bu da Mudo'dan. Büyüklüğüne bakalım. Bir şey yapmasın da top top. Yıkandıktan sonra geçer herhalde. Büyüklüğü de iyi, böyle tek kişilik. Sarıp sarmalanmalık. Akşam Netflix izlerken üzerime örtmelik bir peluş battaniye. Bunların linki varsa aşağıya bırakacağım. Evimin kapısına şöyle hellolu. Bunun adı ne ki? Kapı önü paspas aldım. Burada arkadaşlar, bu arada bunları mağazadan almam imkansızdı. Çünkü şu o kadar ağır ki dev bir mum. O kadar büyük ki. Göstereceğim size. Şöyle büyüklüğü. Bunun fitili var mı ya? He, içinde fitili. Yani bunlar yanar mı bilmiyorum. Belki süs olarak da kullanabilirim. Bunlar böyle 3 boydu. 3 boyunda söylemiştim. Ay elime geliyor. Yara bandı bulsam aslında iyi olur. Biri bu. Şöyle. Üstleri pislenmiş biraz bunların. Böyle bir spor üst. Şöyle esnek. Toparlayıcı bir üst. Bunu bayağı beğendim. Bir tane mayo. Mayo ne alaka Melis diyebilirsiniz ama gerçekten fiyatı çok düşmüştü ve yeni sezonda kesin bunun 2-3 katı fiyatlara satılacak. O yüzden beğenmişken şöyle bir mayokini aldım. Ortası açık, arkası da böyle sporcu gibi. Gayet güzel gözüküyor. Bir de bu daha demin gösterdiğim üstün altı. Bu da böyle havlu kumaş. Şort şeklinde. Evde bunlar rahat oluyor. Kumaşını yakından göstereyim. Pembe. Dikişsiz. Mudo'dan devam ediyoruz. Oo, bu bayağı büyük bir şey. Ben bunu küçük bekliyordum. Bunun içinden ne çıkacağını biliyorum. Tepsi. Şöyle. Bunu tabii ki normal tepsi olarak kullanmayacağım. Aksesuar olarak aldım. Üzerine yine beğendiğim mumları koyabilirim, takılarımı koyabilirim. Şimdi bu masanın üzerine koyabilirim. O tarz şık bir tepsi. Buraya koyalım bunu da.
Az kalsın çöpe atacaktım ama son bir tane mum kalmış. Sanırım bu, evet bu takım olan mum. Daha deminkini ben yanlış söylemişim dedim ya. Bu bunların takımı. Yine önemli bir şey, olmazsa olmaz. Madame Coco'dan söyledim. Ama ben bunun markası Madame Coco değil ama Madame Coco poşetinde gelmiş. Bence bunu ben Madame Coco'dan söylemedim. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 5'li set. Bunlar banyo için. Siyah alma nedenim de musluğumun rengi siyah olacak. Uyumlu olur diye düşündüm muslukla ve duşakabinlerle. İçinden tek bu çıktı ama bunun içinde mi acaba diğerleri? İnşallah kalitelidir. Bilmediğim bir marka. Sen tırmala diye almadım. Senin tırmalama şeyin var. O değil senin tırmalama şeyin. Tam senlik bir şey oldu. Önce böyle, sonra böyle. Yine çok akıllıyım. Yine zeka küpüyüm. Sonra bu böyle. Ama bunu ben takamadım. Bunu oturtturmam gerekiyor. Şöyle. Bunda da böyle havlular var. Bence bunu açmaya gerek yok. Böyle bildiğiniz otel havluları küçük küçük. Bunlar uygun fiyata denk geliyordu. Hani yedek olsun diye aldım. Ve geldik yastıklara. İyi bir uyku kalitesi için bence yastık çok çok önemli. Ben pofidik yastıkları seviyorum. Hani çok yüksek olmasın ama içi dolu dolu olsun. Umarım bunlar öyledir. Çünkü Madame Coco'dan aldıklarım tam istediğim gibi değildi. Gittim dışını da kestim. Yanlış bir şey yapmadım değil mi? Toplamda 2 tane aldım. Çok fazla yorum vardı ve fiyatı da bayağı uygundu diğerlerine göre. Böyle kas tüyü değil ama kas tüyü yumuşaklığındaymış. 3 tane söylemişim. Böyle. Çok şiş de değil ama içi dolu dolu. Gerçekten bu alışverişi yorumlara baka baka fiyat performans karşılaştıra karşılaştıra yaptım. Kendi evim olduğu için ekstra özendim. Bakın bir şeyden korktu. Ben çok güzel şeyler almışım. Daha devam eder zaten kargolar gelmeye. Arkadaşlar selam. Şu an başka günden sesleniyorum size. Ürünler geldikçe ben de bu videoda göstereyim dedim. Yani farklı farklı günler olacak. Şimdi tencerem ve tavam geldi. Çok şükür ki artık yumurta yapabileceğim. Yumurta haşlaya... Niye hep yumurta diyorum? Yemek yapabileceğim. Bunlar olmadan çok zorlanıyordum ve hiçbir şey yapmıyordum. Şimdi kutuları getireyim. Bir tane Mudo'muz var. Yine Mudo'dan ne aldım ben ya? Böyle bir bağımlılık yok.
Bu birazcık ağır. Korkmaz kutumuz. Tencereler. Hafif biraz pişman olduğum bir kutu olabilir. Tefal. Üründen pişman değilim de. Bir de şu gelmiş. Bu tefal kutusundan pişmanım derken üründen pişman değilim aslında. Sadece bende üçlü seti vardı Tefal'in. Yani daha doğrusu annem de vardı. Yani anneme almıştık. Ve çok kullanışlı oluyordu. Ben de yalnız yaşadığım için o büyük boy tava kullanışlı gelmedi. Hani tek başıma yemek yapacağım. O yüzden tekli söyledim. Ama tek bir tane tava da yetmez. O yüzden daha sonradan yine bir tane küçük yedek tava alırım diye düşünüyorum. Şimdi bir bıçak bulalım. <laughs> Bıçak görmek istemiyorum. En merak ettiğim şeyler tencereler. Bu arada ne kadar pahalı tencereler, tavalar ya. Allah çeyiz düzenlere yardım etsin gerçekten. Ben böyle çok pahalı olanları seçmemeye çalıştım. Bir tane düdüklü tencere gördüm mesela. Fischer mi markası, öyle bir şey 4000 liraydı. Ve herkes o kadar çok övüyor ki yani 4000 lira bir tencere, bilmiyorum ama gerçekten değer de diyorlar. Kurdan dolayı arttı herhalde bunların hepsi. Benim küçük bir düdüklü tencere de almam gerekiyor da böyle daha uygun fiyatlı patlamayacak bir şey alırsam olur bence. Lila! Lila paket severim bakın. Boyutları çok güzel, tam bana göre. Bakın mesela minnacık bir tencere var. Yulaf lapası yapmalık. Bunda çorba yapabiliriz. Sulu yemek yapabiliriz. Arkası böyle taş gibi vallahi. Taş gibi taş. Bu bunun mu? Evet. Bu orta boyu. Gerçekten gereksiz büyük tencerelere bence gerek yok. Annem de kullanmaktan nefret ediyor artık. Çünkü çok yer kaplıyorlar. Bu boy da çok güzelmiş. Yulaf lapası yaparken, minik şeyler yaparken büyük ihtimal hep bunu kullanırım. En küçük boyu. Bu da böyle. Üçlü set halinde dediğim gibi bunlar. Eğer hala stokta varsa ki vardır, linkini bırakırım aşağıya toplu olarak. Ev neden tozlanıyor biliyor musunuz? Bu kargoları açtıkça bunların pisliği eve dağılıyor ve ev leş gibi oluyor. Fark ettiniz mi? Biri eksik. Şuralarda kutu inceleyen bir çocuk yok. Annemlere bıraktım çünkü birkaç gün sonra tekrardan Bursa'ya gitmem gerekecek. Bursa'dan da yeni geldim. Babam ameliyat oldu. Boyundan ve belinden ve ciddi bir ameliyattı aslında. Bayağı korktuk ama çok şükür iyi geçti ve artık kurtuldu. Diyorum ki baba yenilendin. Çünkü gerçekten zorluk çekiyordu uyurken vesaire. Bu tavamız da bu şekilde. Şimdi detaylı göstereceğim. İnsanlar da bana şey yazmış. Yani doğrusu bir kişi yazmış sadece. Çok kişi değil de işte yeni geldin, o kadar İstanbul meraklısıydın, Bursa'ya neden gidip duruyorsun? Yani bu arada keyfimden de <coughs> gidebilirim annem babamı özleyip de. <coughs> Ama bilmiyorum ya. İnsanlar çok kötü niyetli ve üzülüyor. <coughs> Bana beddua mı ettiler acaba? <laughs> Neyse. Bence bu tava bayağı kaliteli. Bu da böyle sağlam bir tava. Kafaya geçirmelik. Niye bugün sinirliyim ben? Küçük züber kutusu var. Bu züberler marketlerde pahalıya satılıyor genelde. Ama online alırsanız Trendyol'dan tanesi 5,5 liraya geliyor. Ben de acıktıkça böyle şeyler atıştırmak istediğim için Antep fıstıklı en sevdiğim züberden söyledim. Aa, bir tava daha çıktı. Başka bir şey istesem olurmuş. Yalnız sanki bunları sipariş veren ben değilim. Ama bunları ben söyleyeli bayağı oldu dediğim gibi. Bursa'ya gidip geldim ya, unuttum. Mudo'da şöyle bir indirim vardı. 2 ürün alırsanız 75 lira düşüyordu diye hatırlıyorum. Ben de yo, ikinci ürün bedavaya geliyor. 3 al 2 öde vardı. 3 al 2 öde. Şu tava bana bedavaya gelmiş oldu. Ben akıllılık edip hepsini böyle yakın fiyatlarda <laughs> söyledim. O yüzden kazıklanmayayım dedim. Bilmiyorum, Türk mantığı. Bunu bence biz hepimiz yapıyoruz. Wok tavası söyledim. Bunda böyle noodle yapabilirim. Birçok farklı yemek yapabilirim. Gayet de güzel, yorumlar da iyiydi. Çöp kutusu. Üçüncü ürün de kirli sepetiydi ama nerede bilmiyorum. O herhalde ayrı geldi. Gayet şık olan bir çöp sepeti. Bunu banyoma koyacağım. Bunun bir sürü rengi vardı. Yani şu anlık alışverişim bu kadar. Videoyu burada kapatayım mı kapatmayayım mı emin değilim. Daha gelen şeyler belki olabilir. Hala eksiğim var. Hani yaşadıkça eksiklerinizi fark ediyorsunuz. Ama gerçekten gereksiz hiçbir şey almamaya çalışıyorum. Aldıysam da bence almadım o kadar gereksiz bir şey. Bence ben bu videoyu şimdi burada kapatayım. Sonraki vloglarda işte günlük videolar gelecek. Artık hep evin içinden değil de tabii evin içindeki sahneler de olacak. İşte İstanbul'u gezeriz birlikte, yeni yeni yerler keşfederiz. Yeni arkadaşlar edindim, onlarla buluşuruz. Hani böyle vlogların arasında yeni alışverişlerimi de gösteririm. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumları da hep okuyorum, hep kalplemeye çalışıyorum. O yüzden yorum yaparsanız da çok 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 sevinirim. Tüm ürünlerin de linkini dediğim gibi aşağıya koyacağım. Eğer ihtiyacınız olan varsa bakabilirsiniz. İndirimli oluyorlar genelde. İnşallah yine indirime denk gelir. Görüşmek üzere. O üçüncü Mudo'yu buldum bu arada. Buymuş. Oldu. Bu da böyle dursun. Bence gayet kullanışlı. Bana yeter bu. Güzel. Tekrardan görüşürüz.